Kolay gelsin.
Sabahtan beri hiç yağmamış başkanım.
Evet.
Bizim gelmemizi bekliyormuş.
Hayırlı işler, iyi günler. Merhabalar. Merhabalar, hoş bulduk. Kolay gelsin. Hayırlı işler efendim. İyi günler, merhabalar. Sağ olun.
Sayın Başkanım, burası Yıldırım Beyazıt Camisi. Evet. 1300'lü yıllarda yapılmış. Böyle ziyaret etti.
Yeter bana ya, tamam. Ben çekemem.
Sayın Belediye Başkanım, burası da Yıldırım Beyazıt Camii. Yıldırım Beyazıt Camii ilk yapıldığı dönemlerde cami, hamam ve medrese olarak inşa ediliyor. Bu medrese, hamam ve cami olarak yapılıyor. Şu anda medresemiz ayakta değil, hamam ve cami halen daha yaşamını devam ettiriyor. Aynı zamanda bu caminin en büyük özelliklerinden bir tanesi Osmanlı döneminin ilk kubbeli yapı mimarisine sahip cami olması. Ve buradaki en büyük özellik de kubbenin çapının 19,5 metre olması. Bu 19,5 metrelik çapla birlikte 8 duvar payesi üzerine konuşlandırılıyor ve Osmanlı'da bu artık ilk örneklerden bir tanesi haline geliyor ve diğer büyük camiler de bundan esinlenerek yapılmaya devam ediliyor. Yani sanat tarihi açısından da bu camimiz oldukça önemli bir değere sahip ve oldukça kıymetli bir eserlerden bir tanesi. İsterseniz caminin içinde gezebiliriz Sayın Başkanım.
Selçuklu'da şey yok, kubbe yok.
İçeri.
Şey yok, Selçuklu Camii var mı?
Camimiz 16. yüzyılda yapılmış onun döneminde, fakat stil olarak çok Selçuklu stilini yansıtan bir cami. Aynı zamanda 3. bir Sultan Camimiz vardı. Sultan Orhan İmaret Camii. O da bugünkü Fuat Beyler Konağı'nın arazisi içinde. Fakat temelleri kaldığı için bugün bir hani kütle göremiyoruz orada.
Anladım.
Bir de eskiden böyle şeyler, ustalar işi yaparken kendileri bir imza atarlarmış.
Atarlar, evet.
Bir tanesi de şey tam ortasında durmuyor. Bakın diğerlerine bakın, orta ortada. Biraz çenene yapan usta Topal Usta. Topal cidden kendi imzasını bu şekilde atar.
Ahşap evlerin birçoğunda tabii artık bilmeyenlere söylüyorum, şeyi var. Yapan caminin ayna gibi şeyin içerisinde yapan ustanın ismi yazılı oluyor.
Evet, evet.
Tarih ve şeyi.
Şimdi buranın en büyük şeyi de cami, hamam ve medrese birlikte yapıldığı için alın yazısı şeyde, hamamda başkanım buranın.
Evet.
Yani camide öyle bir ibare yok ama o alın yazısı hamamda var.
Biz de duyduk.
Müsaade edelim. Çıkışlarımızı sağlayalım.
Hadi bakalım.
Pardon. Devam ediyoruz. Yürüyerek de gidebiliriz. Araçlar olursa araçlarla düşünüyoruz.
Zeynep kolay gelsin.
Biraz kızçı. Biraz yavaşlayalım.
Ve
Şimdi lavaboda olanlar da var.
buradan başkanım şöyle devam edelim.
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Bereketiniz de geldi.
Tamam, evet.
Sünglerle buharın gitmesiyle caminin ısıtıldığından bahsediyor.
Muhtemelen olabilir, evet.
Ve her hamam camiden bir tık önce yapılıyor ki camiye konulan taşlar herkes abdestiyle camide devam etsinler.
Tamamız herhalde. Tamam. Tamam. Buyurun. Buradan mı? Şuradan şöyle.
İçeri
Girelim içeriye de girelim başkanım.
Durun. Gitme gitme.
Allah.
Bir olarak inşa edildiği dönemlerde o dönemin aslında en büyük mimarilerinden bir tanesini barındırıyor. Bunun da sebebi hem kadın hem erkek olarak iki Taraf birlikte yapılıyor burası. Ve bunun da sebebi hani belirli günlerde erkekler, belirli günlerde kadınların yararlanmasından ziyade kadın ve erkeklerin 7/24 bu hamamdan faydalanmaları örnek gösteriliyor. Bunun yanı sıra buradaki kubbe de o dönemin mimarisine baktığınız zaman ilk kubbeli hamam örneklerinden bir tanesi. Yani zaten ilk önce buranın kubbesi yapılıyor, sonra caminin kubbesine başlanıyor. O yönüyle de burası mimari anlamda aynı cami gibi çok ciddi bir sanatsal değere sahip Sayın Başkanım.
İçeriği görmek ister misin?
Gerek yok.
Tamamdır.
Kanuni'yi Anıt eserlerini bir grup olarak gezdirip sonra tema değişiyor.
Evet. Buradan çok eksiklikleri var. Bu yaz yaptıracağım inşallah. Çatısında bir iki yerinde su kaçakları var. Bir iki banyosunda şey var. Burayı da belediyenin misafirhanesi gibi falan kullanacağız.
Yok.
Armutçular yakın mı başkan? Armutçular konağı.
Bu hangisi?
Hemen şurada. İleride solda. Burası Kanuni Sultan Süleyman Camii.
Evet.
Gel. Burada
Ya eve çıkıp bana yağmurluk getirebilir misin?
Halveti tarikatının mezarları var. Şurada yan tarafında da bir türbesi var.
Portman, evet portmantoda gri yağmurluğum var. Decathlon'un. Tamam.
Evet. Konağın da dörtte üçü bizim başkanım. Dörtte biri inatçı bir teyzemizin vermiyor baba yadigarı diye.